Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşım Jiyan benim bir günümü yönetecek arkadaşlar. Bakalım bana neler yaptıracaksın, çok merak ediyorum.
Evet.
Umarım elmas altın harcatmaz.
Görev yapacağım.
Evet.
Evet arkadaşlar, görev yapacağız bugün. İstanbul'a defile yöneteceğim. Çok heyecanlıyım. <laughs>
<laughs> İlk videoya çıkışı.
Paralı harcayabilirim belki. Evet arkadaşlar, o zaman videomuza başlayalım değil mi?
Başlayalım.
Evet, ilk olarak kıyafetini değiştir. Çok kötü bir şekilde. İlk görevim.
Çok kötü bir kıyafet mi yapayım?
Evet, en kötü.
Tamam o zaman. Ay. Evet arkadaşlar, bana bunu yaptırdı.
Yaptı.
Yaptım.
<laughs> Çok güzel oldu gerçekten.
Bana bunu yaptırdı. Teşekkürler gerçekten.
İkinci görevimizi yapalım mı?
Efendim?
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hazır mısın ikinci görev için?
Hazırım.
Evet. Saçını boyatacaksın ama senin saçın yok ki.
Tamam, saç kötü bir saç yapayım.
<laughs>
Dur, kötü bir saç takacağım. Tamam. Kullanmadığım bir saç taktım.
Tamam. Gel hadi gidelim kuaföre. Önden buyurun. Hadi. Hadi gel dur, bisikletle gidelim.
İstediğim bir renge boyat. Ay, kuaför burada değil.
Sana yardım edeceğim. Gel sana yardım edeyim.
Dur bir dakika.
Gel.
Hı, tamam. Götür beni bakalım.
Evet, hadi götürelim. Oo, çok hızlı.
Oo. Evet. Hadi bakalım gelelim.
Seni giremedim sandım. Girdim.
Hı, gel gel.
Evet, hadi geç bakalım.
Bir.
Ay, yanlışlıkla oldu.
Hı.
Geç.
Evet. Hangi rengi boyatacağım?
Siyah olsun ya. Ya da böyle kötü bir renk var mı orada? Bakayım ben örnek olarak saçlarıma bakayım, deneyeceğim bir dakika. Rengi bir dakika. 50 TL'den civarından şey yapmayacağız fazla. Turuncu böyle kahverengi gibi bir renk var.
Tamam, onu mu yapayım?
Turuncu kahverengi karışık. Evet, onu yap.
Tamam, yaptım. Paramı harcayacağım.
Bence o kadar kötü değil. Evet.
Tamam, evet.
Oh, oldu mu? Hadi gel çıkalım şimdi. Üçüncü görevdi değil mi? Evet. Üçüncü. Şimdi ay, bunun için şeye gitmen lazım. Sen kendi evine çıkman, ben de geliyorum. Bekle. Geldim senin evine. Bekliyorum seni, gel.
Evet, şimdi ne yaptıracaksın?
Evet. Şimdi 10 kişinin tanımadığın kişinin 10 kişinin evine beğeneceksin.
10 tanımadığım kişinin evini beğeneceğim arkadaşlar.
Evet. Benim emrimi vermeyeceksin.
Tamam, şöyle bir gideyim o zaman.
Tamam. Hadi başlayalım buradan.
Tamam. Bu birinci.
Bir. Attın mı?
Evet, attım.
Tamam.
3 beğenisi oldu. Arabayla gideyim, kolaylık olsun.
Tamam, ben de bu bisikletle gidelim.
Bu ikinci.
Tamam. Ben arkandayım bu arada.
Bu
Yetişemiyorum sana.
üçüncü.
Tamam. Ben seni bekliyorum.
Bu dördüncü.
Tamam. Evet.
Bu beşinci.
Ve buraya da yapalım. Buraya 6 oluyor. Tamam.
Burası 6. O 737 beğenisi var.
6. <clears throat> Bu kim? Eliz PKS orada.
7 bu, 7. 7.
7. Nazar.
8.
8. Beni beğenmeyeceksin.
9.
Beni beğenmeyeceksin.
Dur, bu sen. Bu sensin, tamam.
Neyse, bir şey olmaz.
Ben seni beğenmişim zaten. 9.
Ha. 9, son 2.
10. Bir beğenisi oldu benim sayemde. Evet, 10 beğeni yaptık.
Tamam. Evet. Ben de beğeniyorum. Bekle, ben de beğeniyorum. Yazık bir evet şeyim var. 2 olsun. Hadi uğurlu olsun.
Tamam.
Evet. Şimdiki görevimiz
Evet.
pizza görevi yapacaksın. Bu biraz senin için kolay olabilir.
Tamam. Pizza görevi için merkeze ışınlandım.
Ama olsun. Daha beşincide zorlar var. Çok zorlanacaksın.
Aa. Aa, o zaman.
Ama onu ben söylerim sana. Ben seni bekliyorum burada.
Tamam,
Ben seni takip edeceğim.
ben pizza görevi için başladım. Şu an pizza görevi yapıyorum.
Evet, ben sana yetişmeye çalışıyorum şu anda. Hoppa.
Evet arkadaşlar, ben birinci hemen verdim. Şimdi hemen ikinciye doğru gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar.
Geliyorum ben de. Ay takıldım şuraya.
Geliyor musun Jiyan?
Sen git, ben geliyorum.
<laughs> Tamam Jiyan.
Benim motorum
Ay, neden güldüğünü anlamadım da neyse.
sıkıştım da ben buraya. Hadi geldim, tamam.
Evet, tamam. Bunu da verdim.
Yetişemedim sana. Sen ilerle.
Şimdi hemen üçüncüyü vereceğim.
Kaçıncıdasın?
Üçüncüyü vereceğim.
Evet. Maşallah karakterin de çok yumruk bize.
Üçüncü de buradaymış. Tamam. Şimdi üçüncüyü veriyorum.
Tamam.
Hızlı bir şekilde gideyim. Dur.
Hadi ben. Buraya gel.
Gidemedim. Tamam, gidemedim.
Yukarıda mı? Yukarıda, şurada, yukarıda.
Evet. Yukarıda.
Sen burada takıldın mı? Bana mı öyle geldi?
Takıldım.
Evet.
Tamam.
<clears throat>
440 TL geldi. Evet, sıradaki görevimiz.
Evet, sıradaki görevimiz çok zor. Bunu seninle petek yapacağız. Evet arkadaşlar, size açıklıyorum. En sevdiğim peti verecektim.
Oo ya, en sevdiğim peti vereceğim.
Bu çok zor.
Arkadaşlar benim en sevdiğim pet, şaşırabilirsiniz ama gerçekten o, yani hani en kötü peti vermek istiyorsun falan demeyin. Köpek ve kediyi seviyorum ben.
Hayır, gerçeği ver. Gerçekten gerçeği ver lütfen. Bak.
Yemin ediyorum bak köpek ve kedi.
Doğru söyle. Doğru söyle. O kadar şey.
Bak yemin Allah çarpsın. Bak Allah belamı versin ki köpekle kediyi seviyorum.
Hayır, ver.
Ya ben köpekle kediyi seviyorum işte.
Koymadım ki.
Ne?
Koymadım. Ben de görünmez gözüküyor.
Ay sen Allah'ım ya. Bir daha atıyorum o zaman.
Tamam.
Verdim. Köpek. Evet arkadaşlar ben üçüncü sevdiğim değerli petimi vereceğim. Çünkü kendisi beğenmemiş. Bu yüzden üçüncü petimi veriyorum. Bu, üçüncü olarak bunu seviyorum.
Bu olur mu?
İyi be.
Haydi.
Ya uğurluyorum. Aa, bye bye.
Görüşürüz.
Ya of ama ya.
Bu çok zor sevgili seyirciler. Evet.
Gitti ya gerçekten.
Bakalım petlerimizi çıkartıyoruz.
Kırmızı başlıklı tilki ya. Ben de varmış zaten.
Sende vardı galiba, değil mi?
Evet arkadaşlar ilk defa Blob'un üstüne bin bakalım.
Evet. Dolabın üstüne bineceğim.
Şimdi öbür görevimiz neydi?
Bir dakika. Dur çeker.
Öbür görevimiz ne?
Bir dakika üstüne binelim. Wow, çok güzel.
Arkasından şeyi çıkartıyor.
Evet, çok güzel. Sıradaki son bir görev kaldı.
Evet son görevimiz ne?
Evet, bir görev. Tanımadığın kişinin evine gir ve onu rahatsız et.
Evet tanımadığın kişinin evine gireceğim.
Yapabilir misin?
Yaparım tabii ki.
Yapabilir misin? Tamam.
Yaparım tamam.
<clears throat>
Nisa Nur diye birisinin evine giriyorum o zaman. Nisa Nur.
Tamam. Tamam.
Girdim. Evet arkadaşlar bu kız evinde yoktu. Bu yüzden başka birisinin evine gideceğim. Ben şu kişinin evine gideyim.
Kime gitti sen? İsmi ne?
İsmini bakmadım ama bir dakika. Ben gideyim bir. Bu kız da evinde yok.
Aa, burada birisi evine gidiyor galiba. Dur. Bekle, ben takip edeyim. Nisanur mu?
Yok.
Yok.
The Garos, Dangaros Buflo.
Ha, ha, tamam.
Evinin önünde. Aa bana arkadaş zaten. Evinin önünde. Evinin önünde olursa onu rahatsız edebiliyor muyum?
Tamam, evet.
Tamam. Böyle emojiler atıyorum. Kötü emojiler. Aa, böyle, aa yapıyorum.
Tamam.
Kızı dalga geçiyorum bayağı. Bence artık yeter ya.
Ben de aldım.
Bence yeter artık. Kız üzüldü biraz.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Evet. Hadi gel şeye gidelim. Robotun olduğu yere.
Robot.
Merkeze gidelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Kanalımıza abone ol, İstanbul PK XD kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Son bir kez.
Sizin için o kadar çabalıyor. En sevdiği petleri veriyor. Abone olun.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani.
Bir zahmet.
Bir zahmet abone olun. Tuşa basın yine.
Evet.
Basın şu tuşa.
O kadar çabalıyor.
Basın artık şu tuşa. Basın yani. Ya basın. Tamam. <laughs> Ay çok. Evet arkadaşlar, son olarak takipçilerim geldi.
Evet. <laughs> Ha, onun da blogu var galiba.
Ya blobum. Evet, blobum gitti ya.
Evet. <laughs>
Ay şaşırıyor. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu.
Video oyunu çekiyorum. Evet.
Video oyunu.
Ben video İstanbul PK XD'li video kanalındasın.
<laughs> Evet.
Lise TV. Evet.
Lisa TV. Öbür kimse gelmiyor ya. Kimse bu saatte çevrimçi değil. Hı.
Evet. Davet etsene arkadaş.
Neyse.
Ay, çekiliş yazmış petin üstüne blogun ismine.
Aa, çekiliş, evet, çekiliş için galiba.
Herhalde o da video kanalı çekiyor. O da video çekiyor galiba.
Evet, o zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar.
Onun YouTube kanalı.
Umarım benim videomu beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman bay bay.
Bay bay.
Bay bay.